Seferi iken namaz nasıl kılınmaktadır?
Bir insan seferde olduğunda veya sefere çıktığında dört rekatlı farz olan namazlar iki rekata intikal edecektir. Tabi bu nafile namazlar veyahut da sünnet namazlar için geçerli değildir. Sünnet namazlar normal hali üzerinedir. Akşam namazı gibi üç rekatlı namaz o da hali üzerinedir. Sabah namazı zaten iki rekatlıdır. Bunun haricindeki öğle namazı, ikindi namazı, yatsı namazının farzları ise dört rekatlı olması hasebiyle seferde iki rekat kılınmalıdır. Kılınma şekli ise normalde iki rekatlık bir namaz nasıl kılınıyor ise, yani sabah namazı normal şartlarda nasıl kılınıyor ise bu da o şekilde o tarzda kılınacaktır. E, niyette zaten e, niyet kastül kalp dediğimiz, yani kişinin kalbinin kastetmesidir.
Niyet hocam, niyet de aynıdır.
Seferde olmak kastı kişide var olduğu müddetçe bu kimse için o namazda kılarken sefer olarak kılacak.
Evet.
Ancak mukim olan bir imama iktida etmişse, yani mukim olan bir imama uymuş ise bu durumda o imamla beraber namazını dört rekat olarak kılacaktır. Sefer halinde namazı kazaya bıraktıysa, ki bu da çok sual ediliyor, daha sonradan mukim olsa kazaya kalmış olan namazı nasıl kılmalıdır? E, itibar zimmetine nasıl deyn olarak sabit olmuşsa o şekilde kılacak. Yani seferde iken o namazı kılamadıysa mukim olsa da o namazı iki rekat kaza eder. Mukim iken kazaya bırakmış olduğu namazı velev ki seferde kaza edecek olsa bunu da dört rekat kılmalıdır. Dediğimiz gibi itibar o namazın zimmete deyn olarak, yani borç olarak sabit olma anıdır. Nasıl kaç rekat olarak farz olmuşsa bunun kazası da o şekilde olmalıdır. Edada ise şu anda bulunduğu vakit ve zamana göre, duruma göredir. Misafirse misafir olarak kılar, mukim ise mukim olarak kılar. Peki seferde olan bir kimse farz olan dört rekatlı farz namazları iki rekat kılar dedik. Nafile namazları, revatip sünnetleri kılar mı kılmaz mı? Sabah namazının sünneti bir kere kesinlikle kılınmalıdır. Terk edilmemelidir. Diğer revatip sünnetlerinde ise seferde kılınabilir. Kılınmamasına ruhsat var mıdır? Burada deniyor ki eğer kişi intikal halinde ise, yani seyir halinde ise ve daha önemli bir takım işlemleri var ise kılmamasına ruhsat verilir. Ama yok, e, karar et duruyor veyahut da onları kılmasına mani bir durumu yok ise onları da e, kılsın denilmektedir. Ama e, taksir yoktur. Yani öğle namazın ilk sünneti dört rekat kılınacak. İşte ikinin ilk sünneti dört rekat. Yani bunlarda ikiye intikal var olan kendinden zaten ikindi namazının veyahut da yatsı namazının ilk sünneti gibi zaten iki rekat kılınması caizdi. Bu gibi namazlar müstesna ama normalde kasır, yani ikiye intikal sadece farz olan dört rekatlı farz olan namazlar için geçerli.